İnegöl Belediyesi Kasım ayı olan meclis toplantısı bugün meclis toplantı salonunda yapıldı. on beş maddenin görüşüldüğü toplantıda ilk yerel seçimlerde Alanyurt beldesinin İnegöl'e mahalle olarak bağlanması da oy birliğiyle kabul edildi.
İnegöl Belediyesi Kasım ayı olağan meclis toplantısı bugün meclis salonunda gerçekleşti. Toplantıda on beş madde görüşülürken Hollanda'dan gelen bir grup öğrenci de meclisi ziyaret ederek Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş'tan İnegöl'le ilgili bilgiler aldılar.
Nüfus ve ekonomik büyüklük olarak onuncu sıralarda. Esnafımızın ihlalleri, bazen de
on beş maddenin görüşüldüğü toplantıda yaya yolu işgalleriyle alınan kararda belediye olarak işgal ücreti alınmayacağı ve yaya yollarının kapatılmaması için kaldırımlara da ürünlerin konmayacağı kararı alındı.
teşhir dışında ürün satışı yapılmaması zaruri. Teşhir derken de burada kastettiğimiz kırk santime kadar olan mesafe. Bundan da herhangi bir ücret alınmayacak ve uygulamaya riayet etmeyenlere encümen kararıyla kapama cezası verilmesi ve dondurma dolaplarında artık yaya yolları işgal etmemesi noktasında meclis olarak radikal bir karar almak zorundayız.
Saadet Partisi Belediye Meclis Üyesi Hüseyin Solak da alınan bu karardan geri adım atılmamasını istedi.
Takipçisi ve bu konuda şehirleşme adına geri adım atılmayacaksa bunu geçirelim. Ama eğer o bahsedilen bazı banketlerin darlığından mütevelli şu anda gündeme gelmişse eğer, bunu tekraren ve ciddi bir şekilde irdelemek suretiyle ve seçimlerin sonuna ve daha sonraki seçimlerin ve daha sonraki seçimlerin sonuna kadar İnegöl'ün artık kocaman bir köy değil, şehir statüsüne haiz olması anlamında arkasında durulabilecek bir mahiyette olması lazım.
At arabaları ile ahırların şehir dışına çıkartılması da karara bağlanırken Çeltikçi Köyü su şebekesi aboneliği ilgili konu görüşülürken açıklama yapan Başkan Ali Nur Aktaş, İnegöl'de su ile ilgili ciddi sıkıntı yaşanmaması için baraj yapılmasının şart olduğunu ifade etti.
Su ihtiyacı işinin karıştırılması, karıştırılmamasını özellikle talep ediyorum. Bu işin profesyonel çözümü de açık söyleyeyim, baraj. Başka bir şey değil.
Gündemin son maddesi ise Alanyurt'un İnegöl'e bağlanması ile ilgiliydi. Bu madde ile ilgili açıklama yapan Belediye Başkan Yardımcısı Yusuf Şen, bağlanma ile ilgili yaptıkları ankette belde halkının yüzde yetmiş beşinin evet, yüzde yirmi beşinin de hayır karar verdiğini söyledi ve Alanyurt'un İnegöl'e bağlanma gerekçelerini anlattı.
Alanyurt İnegöl'e çok yakın ve İnegöl ile iç içe geçmiş durumdadır. Belediyemize yapılan son imar uygulaması İnegöl Belediyesi ile Alanyurt Belde Belediyesi arasındaki sınırı tamamen ortadan kaldırmıştır. Yeni İnegöl projesi ile İnegöl üçlü sac ayağına kavuşacak. Mevcut İnegöl, Alanyurt, Yeni İnegöl.
Alanyurt beldesinde yaşayan vatandaşlarımızın yüzde doksanından fazlası iş yeri, okulu İnegöl'dedir. Bölge oteller bölgesi gibi kullanılmaktadır. Sosyal ve kültürel alanlar yok denecek kadar azdır. Alanyurt Beldesi İnegöl Belediyesi'ne ait arıtma tesislerini kullanmış olmasına rağmen ne tesislerin yatırımına ne de işletilmesine bugüne kadar bir Y T L bile katkı koymamıştır. doksan beşinin İnegöl'e katılmayı düşünmediği yönünde bir görüş bildirmişti. Ama bu onun fikriydi tabii. Biz bunu daha bilimsel bir şekilde altını doldurmak adına bir anket yaptırdık. Bu oldukça bilimsel yöntemlerle yapılmış bir anket. yüzde yetmiş beş kabul, yüzde yirmi beş hayır gibi bir sonuç çıkmıştır Alanyurt halkının yapılan anket sonucunda.
M H P'li belediye meclis üyesi Müfit Besler bağlanmaya karşı olduklarını söylerken, Saadet Partisi grubu adına konuşan Cemalettin Salih de Alanyurt'un İnegöl'e mahalle olma kararını desteklediklerini dile getirdi.
Var, işleri var, ne bileyim çalıştıkları yerler var. Sonucunda <clears throat> inşallah bu birleşme veya birleşmeme kararı meclisten çıktığında sonucu sebebi ne olursa olsun e, geldiğinde de hayırlı olmasını dileriz.
Bu Alanyurt'un bağlanmasıyla ilgili çalışmaları takdirle karşılıyoruz. Evet, bağlanması lazım. Bunun yanında Cerrah ve Çeltikçi'nin de.